En çok tercih edilen strateji, merkezi hemen açıp gelişim üstünlüğünden hızlı, etkili bir şekilde faydalanmaktır. Bu uğurda değerli piyondan vazgeçer. C3. Orta ve uzun vadeli avantaj, mükemmel merkez hedefiyle. Sorunlar var elbette. Gelişim değil, atla ilgili. Satrançta açılış teorisi derya deniz. Fil geleceğe umutla bakıyor. İleride kuvvetle muhtemel ayrık piyon. Henüz at F6'da değil. Vezirin savunma görevi yok. Kafasına göre takılabilir. Şah temposuyla gelmez. Filini etkili bir şekilde oyuna girme imkanı bulur. Muhtemel kale E1'e fille kapatırsa baskı yapar. At E7 olabilir. Uygun. Sıra önemli. Karar ver. C'de at son derece kuvvetli olsa da sadeleştirmeler, oyun sonu tutarlı, iyi bir plan değildir. Piyon yapısal olarak zayıftır. Lakin merkezde alan üstünlüğü sayesinde rahat gelişim, saldırı şansları verir. Tal'in sevdiği şeyler. Rakip alırsa daha iyi. Fil E2. Peki. Çözüm var. Sabır.
Şah güvenliği, dünyanın en mutlu atı olduğu pek söylenemez. Kaleler açık hatları sever. Fil vezir bataryasına hazırlık. Yüklenmek bir seçenekti. Şüpheli, tempo kaybı. Yine de arkasında fikir var. Ne istiyorsun? Baskı yapan file cevap vermek. Şansınızın dönmesini beklerseniz hayat monoton olur. Fil fedası. Mükemmel. Bir de at. En doğrusu kabul etmekti. İsterseniz kısaca bakalım. Fili alır. Tekrar. Güzel bir ara savunma var. Vezir F2, at geride iki piyon aldı. Şah tuhaf duruyor. Tal bunu büyük bir keyifle oynardı. Bilgisayarın doğru mu yanlış mı net karar veremediği bir feda. Şah G3. Ne olabilir? Zaten fil önde. Korudu. Atı, veziri istiyor. Her şey boşta. Mikhail Tal Yıldırım Parti'de fili, atı, sonra mevcut pozisyonda kale fedasını saniyeler içerisinde gördü, hesapladı. Tövbeler olsun.
Fe, vezir D6, savunma maalesef. Şah köşeye gelirse vezir düşer. Daha iyisi var. Mat. Peki şah F3, at E5, şah G3, ver şahı yine ve at köşede. Muhteşem. Final tablosu bir sanat eseri. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir, abone olur, yorum yaparsanız mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, satrançla kalın.